Sevgili bugün sizler için geldik. Sizlere geldik efendim. Ben Ferdi Keman ve orkestram adına sevgililer gününüz için de kutlu olsun diyoruz efendim 14 Şubat. Evet efendim, büyüklerimize geldik efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlıyoruz.

Aşkımı dinlerden Gözümü yollardım Kimsesiz bıraktım Şu gurbet ev şeytti ya ah, moşere ah, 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 ah.

Teşekkür ediyorum ve coştum ben de söyledim onlarla birlikte. Eğlendiniz yani. Eğlendim, çok şükür eğlendim. Vallahi şimdi 14 Şubat'la olsa da gençlere önce saygı, sonra sevgi. Saygınlığı olmadığı yerde hiçbir şey olmaz biliyorsunuz. Büyük küçüğü bilmeli, anneye babaya saygılı olmalı. Yani önce saygıdan geçiyor. Saygıdan geçiyor her şey. Saygı olmayan yerde hiçbir şey olmaz. Yani saygı evet bir de insanlarımızda şimdi gençlerimizde doyumsuzluk var. Yetmiyor. Yetmiyor yetmiyor yani. Azla yetinmeyi bilmeleri. Bilmiyorlar onu bilmiyorlar. Onun için işler boşanmaya gidiyor. Kredi kartları patlıyor. Ne oluyor? Huzursuzluk başlıyor. Azla yetinmeleri lazım. Siz hep azla yetinerek. Evet ben Rizeliyim Karadenizli. Buraya da Kocaeli'den geldim. Hazda yetindik. Üç tane evlat büyüttük. Yani yetinemeseydik onları büyütemezdik. Bak şimdi hepsi başarılı. Allah'a şükür. Ve ben de burada mutluyum. Çok güzel. Ağızlarına sağlık. Güzel olmuş. Eğlendiniz. Eğlendik. Sizlere de sağ olun. Var olun. Hüce amca. <laughs> Efendim. Siz tabii gördünüz geçirdiniz. Ee, Buyurun. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde. Buradan gençlere, evli insanlara bir mesajınız olacak <laughs> mı? Birbirlerine nasıl davranmaları gerekiyor? Bir mesaj vermek ister misiniz gençlere? Birbirlerini sayısınlar, sevsinler. Benim söyleyeceğim bu kadar. Saygı ve sevgi her şeyden evvel. Ee, öncelikle ben buradan 14 Şubat Sevgililer Günü bütün Türkiye'de bulunan bütün vatandaşlarımızın, burada büyüklerimizin hepsini kutluyorum. Yani düzce'mizde e, sosyal anlamda, müzikle ilgili sosyal anlamda elimizden geldiği kadar katkıları sağlamaya çalışıyoruz. E, bu tür etkinliklere e, hemen hemen yaşım şu anda 41, e, 14-15 yaşından beri ben geliyorum. Evet, 14 Şubat Sevgililer Günü özellikle e, biliyorsunuz burada bulunmamızın ana sebeplerinden birisi. Büyüklerimize e, moral amaçlı olsun e, geldik. Bütün büyüklerimizin sevgililer günü kutlu olsun diyoruz. Kendilerine sağ, sağlık, sıhhat diliyoruz. Sağ ol. Sağ ol.